Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir konuyla sizlerle beraberim. Bugün arkadaşlar sizlere iki markanın birbiri arasındaki farklılıkları anlatmaya çalışacağım. Bu iki marka ne tür malzemelere sahip ya da kalite olarak birbirinden nasıl farklı, bunları size göstermek istiyorum. Arkadaşlar elimizde şu anda iki tane markanın matkapları var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu matkapımız 12 volt 10.8'den 12 volta kadar çalışabilen würth marka bir matkap arkadaşlar. Daha doğrusu bu matkaptan ziyade daha çok arkadaşlar vida sıkmakta kullanılabilen bir alet. Fakat diğer bu tür makinelere takılabilen matkap uçları da olduğu takdirde bu matkapta kullanabiliyorsunuz. Örneğin şu şekilde göstermek istiyorum. Kendinden uçlu bazı metal delici, tahta delici uçlar var. Bunları da sizler sipariş edip getirttirebilme imkanınız var. Bu makinede kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın şu mesela metal delici uç arkadaşlar. Bu makinede şöyle göstermek istiyorum. Kullanabilme imkanınız var. Fakat bu tür arka kısmı şu şekilde olmayan uçlar arkadaşlar bu makineye takma şansınız yok arkadaşlar. O yüzden bu tür uçları sipariş ettiğiniz takdirde delme takma işlemi de yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir hususa değinmek istiyorum. Şimdi würth ve Bosch aynı fabrika arkadaşlar. Sadece ürünleri çıkartırken birinin üzerine würth, birinin üzerine Bosch markasını vuruyor arkadaşlar. Fakat Bosch ve würth makinesi %99 oranında arkadaşlar birbirine benzer ve Bosch'ta örneğin çıkan aküyü würth aletinde kullanabiliyorsunuz. Würth aletinde olan aküyü de arkadaşlar Bosch marka matkaplarda veya aletlerde kullanabiliyorsunuz. Örneğin şöyle göstermek istiyorum. Birisi örneğin würth, birisi Bosch arkadaşlar. Birisi 12 volt, diğeri de 12 volt 2 amper. Arkadaşlar tabi 10.8'leri de var. Onlar da aynı şekilde bu makinelerin üzerinde çalışabilir. Tamamen farklılıkları biraz daha gelişmiş versiyonu diyebilirim arkadaşlar. Örneğin aletimiz würth, akümüz Bosch arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum.
Kullanabiliyorsunuz. Çünkü birebir aynı tasarlanmış. Sadece ve sadece matkap veyahut çıkartmış olduğu aletler biraz makyaj olarak değişik bir şekle sahip diyebilirim arkadaşlar. O yüzden ürün alırken örneğin elinizde würth var fakat bosch almak istiyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Alırken ürünü ikisinden birisi de olsa, yani würth varken bosch almak istiyorsunuz, bosch varken würth almak istiyorsunuz. Arkadaşlar alabilirsiniz çünkü şarj aletleri, aküleri ve birçok aksesuar birbiriyle birebir aynı arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şu anda Würth'ün bu şekil 18 voltluk bir aleti elimde yok. O yüzden size daha farklı bir şekilde göstereceğim. Örneğin bosch akümüz arkadaşlar. Şu da Würth'ün şarj aleti. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde taktığınız takdirde direkt olarak üstüne oturacaktır ve şarj işlemini gerçekleştirecektir arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki Bosch'un elinizde var ise onu da takıp kullanabilme imkanınız var arkadaşlar. Şimdi 18 ve 12 voltta örneğin kullanabilirsiniz demiştim. Mesela şöyle göstermek istiyorum. Bosch'un şarj aleti ve Würth'ün aküsü arkadaşlar. Bunu da bu alete takıp şarj edebilme imkanınız var arkadaşlar. Yani iki makine arasındaki fark şu arkadaşlar. Würth biraz daha endüstriyel sektörde isim yaptığı için biraz bir tık arkadaşlar, çok fazla bir fark yok. Bir tık Bosch'a göre daha kaliteli. Yani örneğin daha kolay yolla anlatabilirsek arkadaşlar, şöyle bir Bosch var elimizde. Bunun aynısını würth yaptığı takdirde motor seviyesi örneğin Bosch'ta 20 fakat Würth'te de arkadaşlar 22 devir olarak ayarlayabiliyorlar. O yüzden cihaz makine alırken beraberinde arkadaşlar hiçbir şekilde bir tereddütünüz olmasın. Çünkü würth ve bosch birbirine neredeyse birebir uyumlu arkadaşlar. Evet, würth ile Bosch'un arasındaki farkı, kullanılabilirliği sizlere anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur sizler açısından. Eğer ki videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı lütfen unutmuyorsunuz. Bu tarz videoların gelişiminde sizin abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.